Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men halakal leyle ve'n nehara ve'ş-şemse ve'l kamar kullun fi felekin yesbahun. Ya men yada'ul mizane bil qist fela tuzlamu nefsun şey'a. Ya men bevve'a li İbrahim'e mekânel beyti ellâ tüşrik bi şey'a ve tahhir beytiye lit-taifîne vel-kâimîne ve'r-ruk'a'is sucûd ve ezzin fi'n-nâsi bil-hacci ye'tûke ricâlâ. Ve sallallahu alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in.
yüz kırk üçüncü ayet buyurun.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. yüz kırk üçüncü ayet. Sekiz çift hayvan yarattı. Koyundan iki, keçiden iki. De ki iki erkeği mi haram kıldı yoksa iki dişiyi mi? Yoksa iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram kıldı? Eğer iddianızda haklıysanız bilgi ve belgeye dayanarak bana haber verin. Açıklama. Cahili Arapları bazen erkek, bazen dişi hayvanları, bazen bunların yavrularını haram sayarlardı. Kur'an ayette sayılan sekiz sınıfın ve yavrularının helal olduğunu bildirip onların bu davranışlarını böylece yeriyor. Burada vurgulanmak istenen nokta şudur. Kimse kendi iddiasına göre herhangi bir şeyi haram veya helal kılamaz. Bu yetki yalnız Allah'a aittir. Çift kelimesi yerine eş kullanabilirdik. Zira burada bir bakıma dört çift söz konusudur. Fakat her eşten biri öbürü olmaksızın düşünülemeyeceğinden, yani çift kelimesinin çifte kullanımının geçerli oluşundan dolayı çift demeyi tercih ettik.
Evet, Suat Hocam'ın bu açıklaması elhak bizleri tatmin ediyor. Gayet güzel açıklamış. Tefsirlerde de zaten bundan daha farklı bir şey söylenmemiştir. Hatırlarsanız sık sık az önce de vurguladım. yüz otuz altıncı ayetle yüz kırk ayeti arasında beş ayette müşriklerin bu hayvanlarla alakalı yanlış hükümlerinin tasihi, bazılarının hükmünün kaldırılması, ilgası vardı.
İki ayette az önceki imani tefekküre ve vazifeye dikkat çektikten sonra şimdi tekrar müşriklerle alakalı o dönemdeki müşriklerin tatbik ettiği bazı hususlara gelmiş oluyor. Sekiz çift hayvanı yarattı. Semaniyete ezveç. Sekiz çift. Bu sekiz çift nedir? Onların üstünde duracağız. Koyundan iki, yani bir erkek koyun, bir dişi koyun. Keçiden iki, yani bir erkek keçi, bir dişi keçi. Bir de bunların yavruları var. De ki iki erkeği mi haram kıldı yoksa iki dişiyi mi? Araplar kendine göre, müşrik Araplar, işte bu erkeği yerseniz dişiyi yemeyin, o haram olur. Dişiyi yerseniz erkeği yemeyin, o haram olur gibi kendi kafalarına göre o dönemde hükümler vaaz ederlerdi. Helal, haram derlerdi bazı şeylere. Geçen hafta bu mevzuda ayetleri de serdederek kat'i şunu ifade etmiştik ki bir şeye haram deme yetkisi Allah'a aittir. Helal deme yetkisi de yine Allah'a aittir. Şari hakiki Allah'tır. Onun için Allah'ın haram dediği şeye biz haram değildir dersek küfre gideriz. Sarih ayetle sabit, Allah haram demiş. Ama biz canım bu asırda da haram mı olur deyip onu haramdan saymazsak dinden, imandan çıkarız. Allah'ın helal dediği şeyi haram saymak da aynı hükme tabidir. Bununla alakalı geçen hafta bazı ayetler huzurlarınıza getirmiştik. Şimdi burada müşrik Araplar bazı hayvanların etlerinin yenilmesini haram saymışlar ve haksız olarak da bunun Allah'ın bir hükmü olduğunu ileri sürmüşlerdir. Yani Allah haram demediği halde müşrik Arapların haram dedikleri var. Allah'ın helal dediği halde onların hayır helal değildir dedikleri var. İşte burada bu hususa dikkat çekiliyor. Ayette eti yenen hayvanlardan koyun, keçi, deve ve sığır. Dört çeşit. Bir de bunun erkeği ve dişisi olarak ikişer tane sayacak olursak semaniyete ezvac, işte sekiz çift bu şekilde karşımıza çıkıyor. Keçi, deve ve sığır, koyun bir de özellikle zikredilerek onların bu hayvanların etlerinin yenilmesiyle ilgili iddiaları burada Cenab-ı Hak çürütmüş oluyor. Allah'ın böyle bir hükmünün bulunmadığı açıklanmış oluyor. Ayrıca bunların dişi ve erkek cinsleri arasında etlerinin yenilmesi bakımından fark bulunmadığına dikkat çekiliyor. Çok önemli bu.
Evet, ayette şu hususa işaret de var. Eğer belirtilen hayvanların erkeklerinden veya dişilerinden ya da yavrularından bir haram kılınsaydı, bütün erkekleri, dişileri ya da yavruları haram kılınmış olurdu. Demek ki bunların hepsi bir az sonra gelecek zaten bir ayette tırnaklı, tırnaksız olmasına göre hayvanların yenmesinde hükümler değişir. Ayrıca geviş getirmesi ve geviş getirmemesine göre de hayvanların yenmesindeki helallik ve haramlık bir de böyle bir sıralama içerisinde ele alınmıştır. Koyun, keçi, deve ve sığır tek tırnaklı değil ve aynı zamanda bir de bunlar geviş getirdikleri için eğer bunlardan birisi haram deniyorsa hepsi haram olur. Mekke müşrikleri mesela keçinin erkeğinin yenmesine haram derse e, o zaman aynı mantık içinde hepsinin de haram olması gerekiyor. Bu çok önemli bir inceliktir. Eğer belirtilen hayvanların erkeklerinden veya dişilerinden ya da yavrularından biri haram kılınsaydı, bütün erkekleri, dişileri ya da yavruları haram kılınmış olurdu. Aynı şekilde Allah bir hayvan türünün dişisini haram kılsaydı erkeğini de haram kılardı. Keza erkeğini haram kılsaydı dişisi de haram olurdu. Burada e, cedel, yani mücadele, cedel metotları vardır. Üstad da bu sebir ve taksim üstünde çok durmuştur. Yani ihtimalleri sıralayıp tek, teker teker olmaz ihtimalleri çürüterek en isabetlisini yakalama yoluna mantık ilminde sebir ve taksim denir. Bu ayette sebir ve taksim ilmine de dikkat çekildiği müfessirler tarafından ifade edilmiştir. Ve bu hususu anlatan Kur'an-ı Kerim'de başka ayetler de vardır. Mesela Zümer suresi altıncı ayet. Halakakum min nefsin vahidetin sümme ceale minha zevceha ve enzele leküm minel en'ami semaniyete ezvac. Semaniyete ezvac işte bu ayette de geçiyor. Yani En'am suresinin altıncı ayeti En'am suresinin yüz kırk üçüncü ayeti ile beraber ele alınmalı. Ayetler birbirlerini şerh ediyorlar. Yahlukukum fi butuni ummahatikum halkan min ba'di halkin fi zulumatin selâs zalikumullahu rabbukum lehul mulk la ilahe illahu fe enna tusrafun. O sizi bir tek nefisten yaratmış, sonra ondan eşini de var etmiş. Hayvanlardan da sizin için sekiz eş lütfetti.
Bu ayette yüz kırk üçüncü ayette geçen sekiz eşin açılımı En'am suresindeki bu ayette yüz kırk üçüncü ayette izah edilmiş veya şerh edilmiştir. Sizi annelerinizin karnından üç karanlık türlü yaratılış safhalarından geçirerek yaratmıştır. İşte bu yaratıcı Rabbiniz Allah'tır. Hükümranlık ona aittir. Ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl olup da hakikatten uzaklaşabiliyorsunuz ve enne tusrafun. Niye bu kadar körsünüz, sağırsınız, cahilsiniz, hissizsiniz ve haktan yüz çeviriyorsunuz diyerek bu tabir Kur'an-ı Kerim'de çok vardır. Enne tusrafun tabiri. İşte bu Zümer suresi altıncı ayetin sonunda da mesele bu ölçü ile ele alınmıştır. Yani bu sekiz tane çift, ikişer ikişer sekiz tane oluyor. Bunların hiçbirisinin haram olmadığına dikkat çekiliyor. Tekrar ediyorum. Öyle anlaşılıyor ki cahiliye döneminde bunlardan bir kısmını haram kılıyordu adam kendi keyfine göre. Bir kısmını helal diyordu. Kur'an-ı Kerim onların o anlayışlarını kaldırarak helal haram koyma hükmü Allah'a ait olduğunu ifade ve ilan ederek buradaki bu çiftlerin hepsinin helal olduğuna dikkat çekiyor. Helal olma şartı da kendisinden, kendiliğinden ölmemeli. Yani leş olmamalı. Bir de keserken belli şartlarla kesmek lazım. O zaten daha önceki ahkam içerisinde geçmişti. Bu yüz kırk üçüncü ayetin aynı mantıkla devamı yüz kırk dördüncü ayettir. Onu da okuyalım. Buyurun.
وَمِنَ الْإِبِلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ قُلْ آلذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ أَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنْثَيَيْنِ أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ وَصَّاكُمُ اللَّهُ بِهَذَا فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُضِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. yüz kırk dördüncü ayet. Ve deveden iki, sığırdan iki. De ki, iki erkeği mi, iki dişiyi mi, yoksa iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram kıldı? Yoksa Allah size bu yasaklamayı yaptığında siz orada hazır ve şahit miydiniz? Bilgi ve belgesiz olarak insanları saptırmak için uydurduğu yalanı Allah'a mal edenden daha zalim kimse bulunabilir mi? Allah elbette o zalimler güruhunu muvaffak etmez, emellerine kavuşturmaz.
Evet, ayet bir önceki ayetin hükmüne tabi olarak yukarıda davarlarla alakalı, burada ise develerle alakalı. Devenin dişisi helal, erkeği haram diyordu mesela cahiliye dönemindeki insanlar. Demek helal haram kavramı o dönemde de varmış. Eski dinlerden tahrip edilmiş olarak devam ede gelen bir anlayış olarak. Aynen yukarıdaki mantıkla bu develer de e, tek tırnaklı değil, aynı zamanda geviş getirirler. Onun için Cenab-ı Hak develerin her cinsi, her cinsin dişi ve erkeğini de helal kıldığını burada ifade ediyor. Sadece helal ve haram koyma yetkisinin kendisine ait olduğunu ifade ediyor Cenab-ı Hak. Müşriklerin buna baş kaldırdığını anlatmış oluyor. Helal ve haram sınırlarına dikkat etmeyip helalı haram, haramı helal sayanlar da müşrikler gibi düşündüğü ifadesi de vardır burada. Ve Cenab-ı Hak onlara diyor ki, yani bu mevzuda getirebileceğiniz bir delil var mı? Em kuntum şuhedâe izâ vassâkumullahu bihâzâ. Allah yani bu erkeğin, devenin erkeğine haram kıldı diyorsunuz mesela. Allah böyle derken siz orada mıydınız? Bu mevzuda kendisine bir vahiy, bir bilgi gelen var mı yani? Yok, böyle bir şey yok demek. Allah helala haram, harama helal demez. Allah devenin erkeği helal, dişisi haram demez. Siz bunlar nereden uyduruyorsunuz demek. Ve burada bir incelik daha var. Allah demediği halde Allah demiş gibi nakledenler Allah'a iftira etmiş, Allah'a yalan isnat etmiş oluyorlar. Bu tabir Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Allah'a yalan isnat edenler. Allah demediği halde Allah demiş gibi anlatanlar. Burada bir incelik, bir altyapı daha vardır ki Efendimiz Aleyhisselam ben demediğim halde ben demişim gibi bana yalan söz isnat edenler cehennem ateşinden yerini hazırlasın buyuruyor. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Burada ise Peygamberimiz söylemedi halde Peygamberimiz söylemiş gibi nakil yok. Allah öyle hüküm vermediği halde sanki Allah öyle hüküm vermiş gibi Allah'a yalan isnat etme var ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunlara zalim diyor ve bu şekildeki insanlar içinde artık hidayet yolu kapanmıştır ve böyle diyen insanlar ömrünün sonuna kadar da hidayete eremeyeceklerdir. İnnallâhe lâ yehdil kavmez zalimin de bunu ifade ediyor.
Evet, bunu da kısaca aktarmış oldum. Anlaşılıyor mesele. yüz kırk beşinci ayeti de okuyup kısaca üstünde duralım ve bu bölüm tamamlanmış olsun. Burası bir bölüm. yüz kırk beşi de okuyalım. Buyurun.
قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ أَوْ فِسْقًا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. yüz kırk beşinci ayet. De ki bana vahyolunanlar içinde bu haram dediklerinizin yemek isteyen kimseye haram kılındığını görmüyorum. Ancak leş yahut akıtılmış kan yahut pis olduğunda hiç şüphe olmayan domuz eti veya Allah yolundan çıkarak Allah'tan başkası adına kesilen hayvan olursa başka. Bunlar haramdır. Fakat kim çaresiz kalırsa başkasının hakkına tecavüz etmemek ve zaruret sınırını aşmamak üzere bunlardan yiyebilir. Çünkü Rabbin gafurdur, rahimdir, affı ve merhameti boldur. Açıklama. Ayetin zahiri yenilmesi haram olan yiyecekleri leş, akan kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvan eti olarak dört sınıf olarak bildirmektedir. Halbuki haramlar daha fazladır. Bu güçlüğü gidermek için değişik izahlar yapılmıştır. Bazı alimlere göre haramlar dörde münhasır olduğundan zaten sorun yoktur. Selefi Salih'in döneminden, döneminden beri konu ihtilaflı olduğundan mesele içtihadidir. Ayrıntılar için geniş tefsirlere bakılmalıdır.
Evet, bu ayeti kerimenin üstünde daha önce de değişik ayetler faslında durmuştuk. Hatırlarsınız Kur'an-ı Kerim'de bir Bakara suresi yüz yetmiş üçüncü ayette yenilmesi haram olan şeyler geçmişti. Ancak zaruret varsa, mustar durumda iseniz, yani yemediğiniz zaman bir iki lokma ölecek iseniz, hatta aşmamak şartıyla o haramlardan da yiyebilirsiniz diye İnnemâ harrama aleykumul meytete veddeme ve lahmel khinziri ve mâ ühille bihi li gayrillah femen utturra gayra bağin ve la adin fe la isme aleyh innallaha gafurur rahim. Allah size yalnızca murdar eti, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkasının adına kesilmiş olanı haram kıldı. Allah'ın haram dedikleri belli. Müşrikler de burada farklı şeyleri haram diyor.
Allah'ın helal dediklerini haram diyor. Haram dediklerini helal diyor. Böyle olmaz. On, yukarıdan beri onlara dikkat çekiyor. Ayette Allah'ın haram dedikleri belli. Ama biri zorda kalırsa bu mustarda bu ölçü suistimale müsaittir. Mustarların durumu hayati tehlikedir asıl ölçü. Yani bir lokma yemese ölecek, ölmeyecek kadar. Domuz eti veya işte burada haram diye sayılan şeylerden yiyebilir. Doyuncaya kadar değil. Onun için burada femenuttura gayre bağin ve la adin. Yani sınırı aşmadıkça, haksızlığa sapmadıkça demek bunun manası. Yiyebilir. Bu hüküm Maide suresi üçüncü ayette de geçmişti. Hatırlıyorsunuz. Hurrimet aleykumul meytetu veddemu ve lahmul hinzir ve ma uhille li gayrillahi bihi vel münhanikatu vel mevkuzetu vel mütereddiyetu vel natihatu ve ma ekele seb'u illa ma zekkeytum ve ma zubiha ala nusubi ve en testaksimu bil ezlem. Zâliküm fisk ilahir. Burada da nelerin haram olduğu tek tek sayıldıktan sonra ayetin sonunda da diyor ki Maide üçte femeni turra fi mahmasatin gayre mütecanifin li ism fe innallaha gafurur rahim. Evet. Kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa, burada zaruret miktarını daha sarih hale getirmiş. Kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa, yani birkaç lokma yemese ölecek olursa günah sınırına varmaksızın yiyebilir. Yani doyuncaya kadar değil, ölmeyecek kadar yiyebilir. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir diye de tercüme ettik. Bu ayet daha önce genişleme, genişçe geçtiği için oraya havale etmiş oluyoruz. Böylece yüz kırk beşinci ayette de Allah'ın haram dediği şeyleri müşriklerin bazıları bir kısmına helal demiş. Yine müşriklerden bazıları Allah'ın helal dediklerini haram demiş. Böyle olmaz yani. Allah neyi helal dediyse, neyi haram dediyse e, mesela bu. Şimdi bu hayvanların ve ekinlerin durumları yukarıdan beri daha çok müşrikler dönemindeki, Efendimiz dönemindeki müşriklerin helal haram dedikleri mevzularla alakalı hususlardı.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye gelince bir de Yahudilerle karşılaştı. Acaba Yahudilere göre neler helal, neler haram? İşte mesele bir de bu yönüyle ele alınarak yüz kırk altıncı ayetten itibaren وَعَلَى الَّذ۪ينَ هَادُوا حَرَّمْنَا ile Yahudilere haram kılınan şeyler ve onları içinde Cenab-ı Hakk'ın helal dedikleri var. Onların haram diye yaşadıklarından hala bize göre de haram olanlar var. O önemli hususa intikal etmiş olacağız. Ağır bir mevzu, ahkam-ı ilahi ile alakalı, hayvanlarla alakalı bir mevzu. Ama hem müşriklerin hayvanlarla alakalı hükümleri ve yeme içmeleri, kendilerine göre bazı şeyleri haram demeleri, hem de Yahudilerin bazı şeylere haram demeleri, bütün bunların genel bir değerlendirmesi olarak biraz çalışma yaptım. Bu yeme içme ne ki Cenab-ı Hak bu mevzuda ısrarla duruyor. Ceffel kalem yemememize dikkat çekiyor. Cahiliye döneminde bile onlar bunlara dikkat ediyordu. Böyle yiyeceklerle alakalı dindeki genel mantık, bütün bu ayetlerin genel mantığıyla alakalı bir değerlendirme çalışması yaptım. Bu yüz kırk altıncı ayetle beraber onu da kısaca aktaracak ve daha sonra Yahudilikte neler haramdı başka, o mevzuda da bir çalışma yaptım. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi eskiden beri yaptığımız gibi şöyle bir on dakika, on beş dakika mola verelim. Bu da akşam ezanı okunalı epey zaman oldu.